Herkese merhabalar. Biliyorsunuz ki Star Atlas son bir aydır durgun bir süreç içerisine girmiş durumda ve bu da yatırımcıları ve oyunu takip eden, projeyi takip eden birçok insanda böyle bazı endişeler uyandırmış durumda. Bu videoda bu son bir ayda neler yaşandı, bunlara kısaca bir göz atacağız ve bu yıl içerisinde gelmesini beklediğimiz özellikler neler, nasıl sistemler gelecek Star Atlas'a ve bunların oyuna ve projeye olan katkıları neler? Bu videoda bunları inceleyelim istiyorum. Star Atlas'ın mini game'i olan Score'un çıktığından bugüne ortalama 2,5 ay kadar bir zaman geçti ve bu süreç içerisinde Atlas ortalama olarak %70'e yakın değer kaybetti. Bu durum tabii ki de can sıkıcı ve üzücü bir durum. Bunun neden olduğuna bir bakalım. Yani bu son süreç içerisinde özellikle son bir ayda neler yaşandı ve Atlas neden bu kadar değer kaybetti? Bunları beraber bir inceleyelim. Şimdi bu değer kaybındaki en büyük etkenlerden bir tanesi genel piyasa. Genel piyasada son 3 aydır sürekli bir düşüş hakim. Malum biliyorsunuz şu anki savaş süreçleri ve piyasadaki tedirginlik durumları sadece Atlas Token üzerinde değil, genel olarak bütün piyasada bir düşüşe sebebiyet oldu ve ortalama olarak 3 aydır bir düşüş sürecinde genel bütün piyasalar ve tabii ki de Atlas da bu düşüşten payını aldı ve farklı projelere göre belki biraz daha değer kaybetmiş olabilir. Bu da şu anda Star Atlas'ın çok erken bir aşamada olması ve biraz daha riskli bir yatırım enstrümanı olarak görülmesinden kaynaklı. Bu değer kaybı sürecindeki ikinci sebep ise Atlas üzerindeki satış baskısı. Minigame Score çıktığından beri oyunda biliyorsunuz gemilerimizi stake ederek Atlas token kazanıyoruz ve bu Atlas'ları bir kısım nakite çevirirken bir kısım belki gemi almayı tercih ediyor ama sonuç olarak burada gemi alımı haricinde Atlas'ı kullanabileceğimiz bir alan olmadığı için Atlas token'da çok yüksek bir satış baskısı şu anda var. Bu satış baskısı da tabii ki de token'ın değerlenmesini zorlaştırıyor ve genel piyasanın da düşüşüyle birlikte bu baskı daha da artarak daha sert bir düşüş gözlemledik. Üçüncü sebep ise aslında bunu ben çok büyük bir sebep olarak görmüyorum ama bunu genel olarak düşünmek lazım ve bu projeyi takip eden bütün kitleleri göz önünde bulundurarak değerlendirmemiz gerektiği için bu seçeneği de koyuyorum. Oyunun duyurduğu bazı tarihleri tam olarak zamanında gerçekleştirememiş olması. Bu da örneğin DAO'nun Şubat ayı içerisinde gelecek olması ama hala gelmemiş olması. Showroom modülü için daha hareketli görseller görmeyi beklerken insanların daha kısıtlayıcı görsellerle karşılaşması gibi bu tür seçeneklerden dolayı belli bir kısımda biraz daha projeden soğuma ve biraz daha tedirginlik aslında meydana geldi ve bu da proje üzerindeki satışta ufak bir baskı yarattı diyebiliriz. Peki bu süreç hep bu şekilde mi gidecek? Yani Atlas sonsuza kadar düşecek mi? Ya benim düşünceme göre tabii ki de hayır. Bir toparlanma süreci elbette olacaktır. Hatta Star Atlas'ın topluluk lideri Santi ile yaptığımız yayında Santi de bundan bahsetti. Atlas Token üzerindeki satış baskısının farkındayız ve bunun için özellikle ayrıca çalışmalar yürütüyoruz ve bunun önüne geçebilmek için adımlar atmak istiyoruz. Ama bunu bir anda gerçekleştirmek mümkün değil çünkü ani müdahaleler aslında proje üzerinde daha kötü etkiler yaratabileceği için bunu biraz daha kullanım alanları oluşturarak ve oyun içerisindeki dinamikleri geliştirerek bu satış baskısını gidermeyi düşündüklerini söylediler. Eğer bu videoyu tekrardan izlemek isterseniz kartlar kısmına ekliyorum. Oradan isterseniz Santi ile yaptığımız yayını da tekrarını izleyebilirsiniz. Şimdi bu yıl içerisinde Star Atlas'ta bizi neler bekliyor? Hangi gelişmeler olacak? Nasıl yenilikler duyurulacak? Ve bu gelecek olan özellikler ve yapılacak güncellemeler projeye ne gibi katkılar sunacak? Neler katacak? Bunları biraz konuşalım istiyorum. Bu yıl içerisinde aktif olacak benim gözümde en önemli özelliklerden bir tanesi POLIS DAO sisteminin hayata geçmesi. Bu yakın bir tarih içerisinde olacak. Büyük bir ihtimalle Mart'ın ilk haftaları gibi gelmesini bekliyorum. Peki POLIS DAO aktif olduğu zaman bize faydası ne olacak? Yani projeye katkısı ne olacak? Sadece polislerimizi stake edip polis kazanma ayrıcalığı mı? Tabii ki de değil. Bu da çok güzel bir özellik. Zaten ilk aşamada bu POLIS DAO sisteminin gelmesiyle polisin en azından kullanılabilir bir alanı artık olacak. Polislerinizi stake ederek polis token kazanabileceksiniz. Ayrıca DAO sistemi içerisinde oylamalara katılarak farklı konularda söz hakkı olacaksınız. Ayrıca gemilerimizi stake etmek için kullandığımız ve bunun için Atlas'la satın aldığımız kaynakların tamamı DAO hazinesinde şu anda birikiyor. Burada biriken Atlas'a ne olacağına DAO karar verecek. Yani buradan çıkacak karar da büyük bir ihtimalle bu biriken Atlas'ların ve oraya gelmeye devam eden, sürekli devam eden bu Atlas'ların belli bir kısmının yakılması, belli bir kısmının da POLIS stake sahiplerine dağıtılması olarak açıkçası ben bekliyorum. Bu da aslında DAO'nun hem Atlas'a hem de Polis'e olan faydalarından bir tanesi. Çünkü Atlas yakım sürecine başlarsa, düzenli olarak DAO hazinesine giden Atlas'ların belli bir bölümü yakılmaya başlarsa Atlas'ı üzerindeki baskıyı biraz daha azaltacak ve biraz daha toparlanabilme fırsatı verecek aslına bakarsanız. Bu konunun alt başlığı olarak bunu da söylemek istiyorum. Ayrıca Atlas Token üzerinde de bir stake sistemi duyurulacak ve o kazandığınız Atlas'ları oyun içerisinde stake edip tekrardan bir kazanım sağlayabileceksiniz. Bu da aslında bu stake sisteminin olması da Atlas için olumlu bir özellik ve bu baskıyı biraz daha yumuşatabilecek, azaltabilecek özelliklerden bir tanesi aslında. Çünkü kazanılan Atlas'ları direkt satmak yerine belli bir süreliğine kilitli tutacağı için birçok kullanıcı aslında bu satış baskısını da azaltmış olacaklar. Bu yıl içerisinde gelecek ikinci en büyük olaylardan bir tanesi ise kesinlikle Showroom. Hatta bunu şöyle de söyleyebiliriz. Özellikle oyun tarafını merak eden ve oyun özellikleri tarafından takipte olan birçok kişi için Showroom aslında bu yılın en büyük özelliklerinden birisi diyebiliriz. Showroom modülü nasıl bir şey olacak, bundan biraz bahsedelim. Showroom, Star Atlas'ın Unreal Engine 5 ile birlikte çıkarttığı ilk indirilebilir versiyonu olacak aslına bakarsanız. Yani siz oyuna direkt girip Oyunda satın aldığınız gemilerin hepsini full versiyonda göreceğiniz şekilde oyunda görebileceksiniz. Gemilerinizi görmekte kalmayıp aynı zamanda çok geniş bir arazi üzerine tasarlanmış olan bu showroom modülünde hem dolaşabileceksiniz, binadan dışarıya çıkıp etrafı keşfedebileceksiniz ve oradaki gezegen yapısını biraz da olsa görebileceksiniz. Bunun haricinde bunu yeni duyurdukları bir özellikle de bu showroom modülünü multiplayer bir şekilde çıkartmayı düşündüklerini öğrendik. Yani bu da aslında hiç beklenilenin daha da üstünde bir durumu yaratıyor. Normalde beklediğimiz kendimiz bireysel olarak o showroom'a girip etrafta dolaştığımız bir versiyon bekliyorduk. Ama multiplayer bir şekilde çıkması aslında buradaki hype'ı gerçekten çok büyük bir şekilde artırabilecek bir durum. Yani ortam sosyalleşilebilir bir alana dönüşecek aslına bakarsanız. Herkes o showroom modülü içerisinde etrafta dolaşıp birbiriyle sohbet edebildikleri bir ortam oluşacak. Bu da aslında keyifli bir ortamı hem de oyun yapısını öğrenebildiğimiz bir sistemi karşımıza sunuyor olacak. Ayrıca showroom modülünde kesin olmamakla birlikte kendimize ait odalarımız olabilecek ya da guildlere ait belli alanlar olacak ve biz dilersek orada kendi toplantılarımızı, kendi görüşmelerimizi kendi odalarımızda ya da kendi alanlarımızda yapıyor olacağız. Bu da gerçekten çok güzel bir özellik. Bunu düşününce şöyle bir özelliğin gelmesi de açıkçası beni şaşırtmaz ve umarım böyle bir özellik de olur. Bu Atlas yönünden de çok faydalı bir sistem olabilir. Burada Atlas'la alacağımız veya Atlas'ı harcayabileceğimiz bazı alanlar olması, kendi özel odalarımızı süsleyebileceğimiz bazı kozmetik ürünler, posterler ya da karakterimiz üzerinde değiştirebileceğimiz bazı giysiler, özellikler gibi Atlas'la alınabilir ürünlerin de aslında bu showroom modülü içerisinde gelebileceğini aslında bekliyorum. Umarım böyle bir sistem de olur, çok da keyifli olur ve Atlas'ın da harcanabilecek farklı bir aşaması da oluşmuş olur bu noktada. Bahsettiğimiz showroom beklediğimizden çok daha kısa bir süre içerisinde hayata geçecek aslına bakarsanız. Michael'ın söylediğine göre bu yılın ilk çeyreği ya da üçüncü çeyreğinde showroom modülü aktif olacak. Yani bilgisayarlarımıza bu oyunu indirip showroom'u ziyaret edebiliyor olacağız. Şimdi bu showroom aktif olduğu zaman peki oyuna, projeye ve tokenlara faydası ne olacak derseniz aslında burada oyunun ilk en büyük hype'ı gerçekleşecek. Çünkü oyunun güvenilirliği ve bu projeyi gerçekleştirebilme potansiyelinin ne boyutta olduğunu aslında bu showroom'la görebiliyor olacağız. Burada hem karakter mekanizmalarını tanımış olacağız. Gemilerin tasarımlarını oyun içeriğinde görmüş olacağız ve aslında tam olarak oyun olmasa bile oyunun bir odasında dolaşabildiğimiz için Star Atlas'ın nasıl bir yapıya sahip olduğunu ve gelecekte nasıl bir oyunu bize sunacağını aslında canlı bir şekilde deneyimlemiş olacağız. Bu da birçok oyuncuyu veya birçok yatırımcıyı buraya kendisine çekebilme potansiyeli yaratacak.
Ve oyuna ne kadar hype olursa, ne kadar çok kitle akışı olursa bu da zaten hem gemi fiyatlarını hem de token fiyatlarını doğrudan etkiliyor olacaktır. Bu yıl gelecek olan diğer bir özellik ise Cream Tier 0, yani madencilik mini game. Bu da ortalama olarak Mayıs-Haziran gibi aktif olacak ve artık sadece gemi stake'i değil, bu sefer madencilik sistemleri de aktif olacak ve oyunda yeni bir alan aslında karşımıza çıkıyor olacak. Bunun artıları neler olacak? En başta madencilik sistemleri gemi görevlerine göre daha yüksek getiri sağlayacağı için çoğunluklu bir kesim buradan yeni malzemeler, yani yeni NFT'ler almak isteyecekler ve bu satışların %70'i yine Atlas üzerinden olacağı için bu da aslında daha fazla ürün alındığı için Atlas'ta da belli bir hareketlenme ve üzerindeki o baskıyı azaltabilecek bir ortam aslında bize sunuyor olacak ve kazanılan Atlas'ları harcayabilmek için ekstra bir sadece gemiden ziyade madencilik ekipmanları da alabiliyor olacağız. Bu madencilik süreci içerisinde arazi satışları da başlayacak ve bu arazilere de belli bir miktar Atlas ödeneceği için yeni bir alım alanı gerçekleşmesiyle birlikte Atlas'ın baskısı daha da azalıp biraz daha toparlanma fırsatını kendine vermiş olacak. Bu yıl içerisinde gelmesini beklediğimiz diğer bir özellik ise Cream ve Score'un Tier 1 versiyonu. Yani biraz daha aktif bir oyun versiyonunun artık Star Atlas projesi içerisinde hayata geçtiği dönem. Aslına bakarsanız bu aşama Star Atlas için çok kritik bir zaman. Çünkü özellikle Tier 1 gemi görevleri ve madencilik sisteminde artık biraz daha aktif bir oyun olacak. Yani sadece gemilerimizi stake etmeyeceğiz ya da madencilik ekipmanlarımızı stake'e koymayacağız. Bunlar üzerinden biraz daha aktif bir şekilde oyuna dahil olacağız. Bu süreç içerisinde keşif görevleri dahil olacak. Belki gemilerimizi tamir edebileceğimiz farklı sistemler olacak. Farklı modüller geliştirebileceğiz. Gemilerimizi geliştirebileceğiz ve Atlas için çok yüksek miktarda kullanım alanı aslında oluşacak. Hem kazanç yönünden farklılıklar yaratacağı gibi aynı zamanda da Atlas'ı harcayıp gemilerimizi geliştirebileceğimiz ya da madencilik sistemlerimizi yükseltmek için farklı materyaller alacağımız bir sistem aslında oluşacak. Ayrıca bu süreç içerisinde gemi üretimleri de başlayacağı için her gemi üretimi için farklı miktarlarda atlaslar yatırılacak ve bu atlaslar gemilerle birlikte tutuluyor olacak. Ekonominin biraz daha dengelendiği, stabil hale geldiği bir zaman olacak bizim için. Yani o yüzden bu süreç Star Atlas için ilk aşamada en önemli süreçlerden bir tanesi. Bu Tier 1 gemi görevleri ve madencilik sistemlerini ise bu yıl sonuna kadar yetiştirmeyi hedefliyor Star Atlas ekibi. Bu yıl sonunda eğer ki bu da aktifleşirse önümüzdeki yıl biraz daha dengelenmiş bir ekonomiyle satış baskısını azaltarak çok daha kullanışlı, çok daha güzel bir Star Atlas'la karşılaşıyor olacağız. Şimdi bu yıl içerisinde çıkacak olan tüm özellikleri bir araya getirdiğimiz zaman aslında ekibin çok hızlı, çok yoğun bir şekilde çalıştığını, yaptığı işlemlerin de aslına bakarsanız biraz zaman aldığından dolayı bazı anlarda gecikmelerin olması ve genel piyasalarla birlikte değerlendirmemiz gerekiyor bu şu anda geçirdiğimiz süreci.
Tabii ki de kayıplar çok yüksek. Yani %70'e yakın bir düşüş gerçekten ağır bir süreç. Bu ama hep bu şekilde kalmayacak. Dediğim gibi ekip de zaten bunun farkında olduğunu özellikle belirtti. Star Atlas'ın orta ve uzun vade bir yatırım enstrümanı olduğunu tekrardan size hatırlatmak istiyorum. Şu anda çok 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 erken aşamasındayız. Daha aktif kullanımlı versiyonlara ulaştığımız zaman Star Atlas'ın white paper'ında, Economics'inde yazan bu detayların hepsi biraz daha hayat bulabilecek bir seviyeye gelmiş olacak. Şu anda bu baskının olması, fiyatının düşmesi aslında gerçekten çok normal. Biraz daha projeye zaman vererek aktif oyunların başladığı ve farklı özelliklerin projeye dahil olduğu süreci beklememiz gerekiyor. Ben bunlar gerçekleştikten sonrasında projenin daha büyük bir hype'la tekrardan canlanıp tekrardan bir gündeme oturabileceğini açıkçası hala düşünüyorum. Projeye olan güvenim gerçekten bitmiş durumda değil. Bu süreç içerisinde eğer olumsuz olarak değerlendirebileceğim ve gerçekten projeden uzaklaştırmamı gerektirecek bir durumla karşılaşırsam bunu zaten çoğunlukla söylüyorum. İlk benden duyuyor olursunuz. Bu yıl içerisinde büyük bir ihtimalle Star Atlas gerçekleştirmeyi düşündüğü hedefleri yerine getirebilirse önümüzdeki sene çok farklı konuları konuşuyor olacağız. Umarım Star Atlas üzerindeki bazı soru işaretlerini tekrardan giderebilmişimdir ve sizlere faydalı olabilmiştir bu video. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.